Selam arkadaşlar, bugün ibispaint kullanacağız. Yani ben de normalde bayağı bir yüklü, yani bayağı bir yüklü bir şey. Şimdi, bir uygulama. Şimdi Lisa'yı çizeceğim. Lisa <clears throat> fotoğrafları fotoğrafları hangisini seçelim, dur lan. Ee, şu <clears throat> görselleri tıkladık arkadaşlar. Şuradan istediğim bir taneyi seçeceğim. Sonra bunu gidip boyayacağız arkadaşlar. Sizce hangisini seçelim arkadaşlar? Üf, hepsi çok güzel ya. Lisan güzel olmaz mı? Bir dahakinde de Rose'yi çizmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şunu yapalım mı acaba? Ay bu zor olur. Bayağı. Dur bakayım, zor da olsun, boşver. Şu güzel aslında. Şunu gözüm tuttu. Şimdi fotoğrafı indireceğim. Fotoğrafı indiriyorum. Hemen ibispaint'e girip geliyorum. Evet arkadaşlar, girdim şimdi. Girdim arkadaşlar. Şimdi e, fotoğrafı seçip geliyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Seçtim. Şimdi arkadaşlar e, <clears throat> yine boyayacağım. Mesela Lisa'nın saçları pembe olsun arkadaşlar. Pembe. Ama dur, onu, e, şunu yapmadan önce şuradan bunu dört yapalım. Bakın e, onu şuradan yapıyorsun. Eğer eksiltmek istiyorsan da şuradan. <clears throat> En son ayarlarını yapacağız. Şimdi boyayalım. Şunu şöyle açalım. Evet arkadaşlar, şöyle <clears throat> güzel olacağına eminim ya. Bence güzel olacak. Ama emin de konuşmayayım yani. Belki de yakışmaz. Ama Lisa'ma bence her şey yakışır. Bu ara, e, bu aralar hep dilime apıtı apıtı dolandı. En saçma şarkı da Sigma Boy. Sigma Boy ne alaka ya? Çok berbat. Bir de Türkiye Melis, ay Filiz Kamer'li şey en kötülüğü. Vallahi ben Filiz Kamer'in takipçisiyim. Onu da takip ediyorum zaten. Yani bence Filiz Kamer güzel şarkılar söylüyor arkadaşlar. Sizce? Sizce haklı mıyım, haksız mıyım? Şöyle arkadaşlar, ya da boşver dur. Ee, şu şuradaki saçlarındaki ne lan? Toka herhalde. Resmi şaftını kaydırdım herhalde arkadaşlar. <clears throat> Of maşallah, saçları ne kadar uzun.
Boyuyorum arkadaşlar. Şu kulak kısmını geçmeyelim. Beyaz yeri boyadık vallahi. <laughs> Gitti arkadaşlar maalesef. Beyaz yer gitti. Neyse tasda da bir şey olmuyor. Ee, böyle durmayacak ama arkadaşlar resim. Lisa'nın gözlerini mavi yapacağım arkadaşlar. Mavi. Mavi masmavi. Mavi mavi masmavi. Evet yapalım arkadaşlar. Şöyle dudaklarından hangi renk yapayım? Onu da pembe yapayım. Dudakları da pembe olsun şöyle. Pembiş pembiş. Ama kırmızı da çok yakışır ha Lisa'ya. Yanlış yaptık. Şimdi Lisa'nın dudaklarını. Hı. Şöyle. Zaten dudağı küçük Lisa'mızın. Hemen boyandı. Bu arkadaşlar e, anime karakterler de çizebilirim. Onu da söyleyin isterseniz. Yani ne isterseniz çizeyim. Şimdi gözleri pembe mi yapsak lan? Pembe yapacağım ben gözlerini. Valla geçtim maviden. Ben. Şimdi makyaj falan da yapayım mı şöyle yanaklarına? Ee, şey yapalım. Çok büyük oldu sanki. Ayı gibi yaptık. Biraz küçültelim. Şimdi arkadaşlar şöyle buraya bakın, şuraya giriyorsunuz. Şu normal yeri var ya. Buradan şöyle kaydırıyoruz. Bak şurada yumuşak ışık var. Ona tıklıyorum. Bakın şöyle oluyor. Ay. Şimdi şuraya tıklıyoruz. Boya yerleri var arkadaşlar orada. Oraya tıkladım mı şuradan ee, bir dakika. Bir dakika. Ha. Şuradan bulanıklaştırma yerine giriyorum. Tıkladım. Şimdi buradan bulanıklaştırıyorum arkadaşlar. Bakın yanaklarındaki şeyler gitti. Kondurmuştum ya şöyle. Ee, neyden? <clears throat> Nokta falan. Aa dur bak şimdi ne yapacağım. Şimdi bak fırçayı aldım, tamam mı? Ee, şimdi şuradan siyahı alayım. Siyahla şöyle şunu küçültelim. Ay çok kötü oldu, niye lan? Çekiyor.
En çok. Ya niye böyle oldu şimdi? Sağ. Çekiyor. Boş ver ya da arkadaşlar. Şunu bak. Ananı. Heh. Ya bulanıklaştırma yapalım yine. Bulanıklaştıralım hemen. Durun. Ee, tamam. Şimdi bakın e, fırçayı fırçayı şey yapıyorum. Şurada rengini alalım. Rengini alalım Lisa'nın. Şuradaki benini şey boyayalım ben. Beni boyadık da niye öyle oldu ya? Dur. Şuradaki rengi alalım. Allah çattık ha. Hadi çekiyor. Niye şöyle bir şey boyuyor bu? Neyse o beni de şey etmeyiz. <clears throat> Öldürür. O beni yok etmek isterdim. Bak şurada da ben var. Ha, ben. Ros. Ay. Lisa Lisa. Rosa diyecektim. Neyse e, başka mesela bir şeyler ekleyelim buna. Bir küpe yapmaya çalışacağım. Dur. Eee sarı mı olsa? Dur. Şöyle açık pembe olsun. Ama niye rengini vermiyor? Bir dakika, bunu normal yapalım o zaman. Öyle dursun. Bulanıklaştırma. Ya. Neyse küpe falan yapmıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Belki Rosa da gelir. Hatta belki ben bundan sonra Rosa da yapabilirim. Bir dakika, bir makyajını yapalım mı? Şunu mesela burnunun şuralarını, yanlarını şöyle güzel bir şey yapalım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu. Ay videomuz bu kadardı. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Abo- kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.